Hani ahireti e, gözetip ahiret için yaşayanların nasıl olması gerektiğinin bir örneği. Deniz yolculuğuna ilim için tabii bir yerden bir yere geçecek. Herhalde belki de e, Mısır'dan e, Hicaz'a doğru geçecek. Denizde gemiye biniyorlar. Gemide e, oradaki alimlere gidip hadis alacak. Gemide birisi yanına geliyor. Buhari'nin yanına geliyor. Demek ki şarlatan birisiymiş. Buhari ile arkadaş oluyor. Buhari'de ne olduğunu ne olmadığını öğreniyor. Buhari'nin de o zaman e, bütün hayatını geçirebileceği, bütün hayatını ilim yolunda harcama yapacağı, yiyip içebileceği bin dinarlık bir parası var. Bin dinar Buhari'nin. Düşünün ki o alimler nasıl bir şey. Bin dinarda dört kilo altın ediyor. Dört kilo altın. Dört kilo altını var. Onunla bütün hayatını, yolculuğunu geçirecek. Ondan sonra e, yemesini içmesini onunla yapacak. Yüz, binlerce kilometre yol gidiyor Buhari e, bütün hayatı boyunca. Adam da onun o kadar parası olduğunu öğreniyor. Buhari'nin o kadar parası olduğunu öğreniyor. Gece oluyor. Buhari, e, herkes uy- uyuyor. O adam uyanıyor, diyor ki ey gemideki ahali, benim diyor çantamda bin dinar param vardı, çalındı diyor. Bin dinar param vardı, çalındı diyor. Herkes ayağa kalkıyor, herkes e, uyanıyor. Diyorlar ki herkes gemide. Kimdeyse bu para ortaya çıkar. Hep herkes arasın. Bütün çantalar aranacak. Bütün her taraf aranıyor. Gemideki herkes aranıyor. Bütün çantalar aranıyor. Bakıyorlar ki hiç kimse de yok. Buhari'de de yok. Sabah oluyor. O adam demek ki tam bir ahlaksız birisiymiş. Buhari'nin yanına geliyor. Ya diyor sende bin dinar yok muydu? Bu kadar para var. Nereye sakladın diyor. Ne yaptın diyor. Buhari o arama olunca bütün hepsini denize atmış. Paranın tamamını. Yani bu hikmeti ne? Diyor niye böyle bir şey yaptın? Ben diyor Buhari'nin sana inanmazlardı. Bana inanırlardı. Ama olur da birisinin aklında en ufak bir şüphe kalırdı. Bu acaba derdi. Ve bundan dolayı rivayet ettiğim hadislere en ufak bir şüphe gelebilirdi. Ben diyor hadisleri, Allah Resulü'nün sünnetini, Allah Teala'dan, Allah Resulü'nden yapmış olduğum rivayetleri bin dinara satacak birisi değilim diyor. Ondan dolayı attım diyor. Ve o hayatının tamamını, ondan sonraki hayatının tamamı Buhari e, sefalet içerisinde geçirmiş. Yani fakir bir şekilde geçirmiş. Yani onların hadislerinden rivayet ederken yedi bin üç yüz şu kadar küsur hadis. İşte Edebül Müfred'inde şu kadar hadis var. Tarihinde şu kadar rivayet var. Falanca'da e, hadis var. Bu, bu bir tane mevkisi Buhari'nin. Her bir alim o zamanki o ahireti düşünüp de ona göre amel edenler, tefekkür edenler, ona göre işleyiş yapanların her birisinin her bir kıssasında böyle şeyler var. Allah Teala onların şefaatini bizlere nail eylesin. Onların yoluna gitmeyi nasip eylesin.